Lan o ne lan öyle? Şu ayak bileklerine bak namussuz avrat. Burası Müslüman ülke lan. Gel lan buraya. Sen sana bir namus neymiş görüteyim bakayım. Gel buraya. Gel buraya. Kimsin lan burada böyle davranıyorsun lan? Ha? Burası Müslüman, Müslüman ülke, Müslüman. Biz bu, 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 bu- olmaz böyle, yok. Yok, git üstüne bir şey giy. Git e, ce- e, tesettür tak. Bu ne la böyle he? Sen böyle beni böyle mahvediyorsun. Git üstünü giyin. Bak, bak, bak beni sinirlendiriyorsun, tamam mı bak. Burası Müslüman ülke bak, Müslüman ülke. Lan lan sen kimsin lan? Eşeğe ne yapıyorsun lan?
Abi, abi.
Siktir git. Oğlum benden kötüler de var. Yürü lan. Yürü. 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 Geç lan şuraya. Geç. Heh. Heh, tamam. Şimdi dolayın. Tamam. Tamam. Şerefsiz.
Ne yapmış bu karı?
Ya sorma ya birader. Bu karı ne yapmış biliyor musun bu, bu avrat? Sokağın ortasında eşi olmadan, eee, bunun kocası olmadan, herifi olmadan sokakta gelmiş.
Aa, aa.
Ben de bunu gördüm, aldım, kahpeyi aldım böyle.
Vay kahpe vay.
<laughs> Tamam mı?
Aranmış aranmış.
Aldım zinciri boynuna taktım hele. Sonra buraya getirdim böyle, buraya at, böyle şey yaptım, diktim buraya. Ne düşünüyorsun?
Pö pö.
Ne koduklarım.
Namus işi. <laughs> Bizden sorulur.
يلا يلا زكية سلي عالدبكة حمية. يلا يلا زكية سلي عالدبكة حمية.